Hocam şimdi bir lakaplarımız var. Bizim Geyve'nin lakapları var.
Evet.
Bunları bize bir anlatır mısın? Bu çok ilginç bir şey.
Biraz yaklaş. Lakaplar insanların, insanlara toplumun verdiği isimlerdir. Onun gelenek göreneklerdeki taşıdıkları, ailesinin öne çıkan özellikleri, kişinin toplumdaki yeri veya benzediği bir canlı türüne benzeterek toplumun ona verdiği isme biz lakaplar diyoruz. Uğruna ölünesi bir topraklar olan Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların bulundukları coğrafyaya göre mutlaka bir lakabı vardır. Soyadı kanunu çıkmadan önce insanların lakapları onlara soyadı olmuştur. Bunlardan bir tanesi de benim bir ferdi olmaktan onur duyduğum Geyve ilçesidir. Çocukluğumuzun geçtiği ve bugünümüze kadar geldiğimizden mutlu olduğumuz Geyve ilçesinde yıllarca önce tapu dairesinde işi olan bir vatandaşımız ellili yıllarda diyelim arabadan iniyor ve kaymakamlığa gidiyor. Kaymakamlığa gittiğinde kaymakamın yerinde olmadığını, izinli olduğunu, onun yerine Horoz Mustafa'nın baktığını söylüyorlar. İnsan mal sahibi ya evrak sahibi şaşırıyor, olsun diyor. Ama burada yok diyorlar. Ne, nereye gitti? Kurbağa Raif'in oteline gitti diyorlar. Allah Allah diyor. Sonra sonra Kurbağa Raif'in otelini buluyor. Otelde bir kadın yatakları düzeltiyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Bacım ben Kurbağa Raif'i arıyorum. Horoz Mustafa yanına gelmiş diyor. He diyor, Beygir Ali'nin kahvesine gittiler diyor. Allah Allah. Memlekete bak diyor. Sonra sonra otele gitmiyor. Otelden çıkıyor ve kahveye gitmek istiyor. Yolda önüne çıkan ilk insan selamünaleyküm, aleykümselam. Ben diyor Beygir Ali'nin kahveci çıktım diyor babullah diyor. Halkın Somut Hasan dediği insana denk gelmiş meğerse. Daha sonra da Allah Allah diyor, lan gidiyor. Karşıdan gelen ikinci şahsa selamünaleyküm. Ya diyor ben Beygir Ali'nin kahvesine gitmek istiyorum diyor. Zart Nihat'a denk gelmiş. Zart zart yirmi beş kuruş ver, yirmi beş kuruş ver diyor. Allah Allah diyor. Ondan da ayrılıyor. Ya arkadaş diyor, yanlış yere mi geldim? Sonra sonra Beygir Ali'nin kahvesinde buluyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Derdini anlatıyor kahveciye. Ha şurada diyor altmış altı oynuyorlar, kerkerez yener falan da yanında diyor. Adam bir çevreye bakıyor, bir elindeki evraka bakıyor. Ulan ne güzel memleket diyor ya. Hayvanat bahçesi gibi memleket diyor. İnsanları günümüze taşıyan özelliklerinden bir tanesi de onların meslekleri kadar lakaplarıdır. Selam olsun o güzel insanlara, selam olsun beldemde yaşayanlara.
Çok teşekkürler hocam. Bu ince bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Asıl ben teşekkür ederim. Sağ olun.